Yok. Hoş geldiniz.
Nasılsınız hocam, iyisiniz?
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bu memleketin gençliğine çok emek verdiniz.
Teşekkür ederim. Çok çok memnun oldum ama yani gerek kendi adıma, gerek ailem adına, gerekse emekli bütün öğretmenler adına yani.
Allah.
Çok memnun oldum.
Hocam biz sizlere böyle bir gün ziyaretle bu emeklerimizi karşılığını ödeyemeyiz. Bu teşekkür, kuru bir teşekkür ama kalpten samimi bir teşekkür.
Estağfurullah, teşekkür
Tamam hocam. Biz burada kültürel faaliyetlere de önem verdik. Bu konuda şey yapılan kitapları bastırdık. Yazan arkadaşlara söz uçuyor, yazı kalıyor biliyorsun.